Sevgili dostlar merhaba. Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Rahmeti, merhameti, mağfireti geride bıraktık. Artık inşallah cehennemden, cehennem azabından kurtuluş günlerindeyiz. Tabi hakkıyla eda eden ve zekatıyla, hayrıyla, fitresiyle, fidyesiyle, iftar sofralarıyla, kimsesizlerin halini sormayla ve bu tertemiz duygularla namazını, niyazını terk etmeden, orucunu, ibadetini yerine getirerek, mana alemindeki yerini de bilerek, Rabbi ile bir gün mutlaka buluşacağına iman ederek, karşılığını sadece Allah'tan umarak Ramazan-ı Şerif'te orucunu tutanlara Allah Teala günahlarının bağışlanacağının müjdesini veriyor. Ramazan-ı Şerif'in içerisinde yoğunluktan, koşturmacıdan ve bu hususi korona günlerinin özel hallerinden dolayı belki de unutmuş olabiliriz zekatımızı hesaplamayı. Zekatı hesaplamak için iyice bir araştırın. Bilene sorun, yardım alabilirsiniz. İkincisi, herkes fitresini versin. Fakire, fukaraya, yetime, kimsesize ihtiyacı olduğunu inandığınız birisine bir zarfın içerisine koyarak takdim edebilirsiniz. 30 lira vermeniz yeterlidir. Üstü size kalmıştır, şerefiye sizindir. Ama asgari 30 lira bu senenin miktarı. Ardından 28 lira da söylüyorlar ama 30 lira düz olsun ve akılda herhangi bir soru işareti kalmasın. Bozuk paralarla karşı tarafa para vermiş olmayalım diye. En alt limiti 30 TL ama ihsanın haddi olmaz. İyiliğin kıstası olmaz. Sınır da olmaz. Ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Fidye, orucunu tutamayan, hastalıktan dolayı, özründen dolayı tutamayan ve uzunca bir süre sağlığına kavuşamayacağını düşünen kimsenin orucunun karşılığı olarak her gün yediklerinden sabah öğlen akşam ne yiyorsa, ne yiyebiliyorsa onun miktarını hesaplayıp vermesidir. Onun da yine asgari miktarı 30 TL. Biz 30 gün tutamadıysak ve iyileşemiyorsak 30 gün içinde 30 liradan günlüğünü hesaplayarak 900 TL gibi rakamı bir kişiye de verebilirsiniz ihtiyacı olan, birçok kişiye de dağıtabilirsiniz. Ama hora geçecek olan yere vermekte fayda var. Zekatımız 82 gram altından fazla olan, borçlarımızı çıktıktan sonra kalan elimizdeki Miktar bizim fakir olmadığımızı, zengin sınıfına girdiğimizi gösteriyor. Öyleyse bunun üzerinde olanlar 80 gram altın miktarı paranın 40'ta birini, yani %2,5'unu vererek mali ibadetten de sorumluluğunu kurtarmış olacaklar. Zekat insanı, malını, geleceğini temizler. Bir başka ihtiyacı olan insanı verildiği için toplumda sosyal bir barış, sosyal bir emniyet, sosyal bir huzur oluşur. Yoksa akıllı davrandığını zannedip ben niye başkasına paramı vereyim ki diyerek, hangi çağda yaşıyoruz diyerek kendince akıl yürüterek sonuca gitmeye çalışan arkadaşlar sonuçta zararı çıkarlar. Çünkü Allah Teala bize bu manevi zenginliğin yanında maddi zenginliği de başkalarıyla paylaşabilelim diye lütfediyor. Böyle bir lütuf varken, böyle bir imkan varken, böyle bir hak varken neden biz bundan mahrum olalım ki? Neden? Allah bu nimeti bize bahşettiyse başkalarıyla paylaşabilme nimetini de vermiştir. Ama bunu kullanmıyorsak işte bunun hesabını, mesuliyetini Hak Teala'ya en büyük mahkemede vermek durumunda kalacağız. Zaten oraya gitmeden insan burada paylaşmayınca, vermeden büyüyemiyor zaten. Bu ekonominin de, siyasetin de, ticaretin de, diyanetin de, cemiyetin de ruhunda, özünde bu var. Vermeyen büyüyemez. İlminden verecek, malından verecek, nüfuzundan verecek, paylaşacak. Paylaşan yürür gider. Zekatı söyledik, fitreyi söyledik, fidyeyi söyledik. Bayram öncesinde bayram hazırlığınızı yapın. Çocuklarınız evde bir yere gitmiyorlar ki demeyin. Harçlıklarını hazırlayın. En temiz, en cici paralarınızdan onlara bayram hüznünü değil, bayramın sevincini yaşatın. Önce anne babanızı arayın. Evlerine hediyeler gönderin. Bayram havası olacak sevinci yaşatın. Ki gönüllerde bayram yaşandığında Allah Teala her günümüzü bayramlaştırıyor ve güzelleştiriyor. Çocuklarınızla bayramlaşın, hediyeleşin, eşinizle bayramlaşın, hediyeleşin. Sohbete, muhabbete, güzelliğe vesile olacak konuşmalar yapın. Hocam ben konuşmayı beceremiyorum. Güzel konuşan, dua eden, sohbet eden, sohbeti insanın gönlünü açan programları açın, onları seyredin beraberce. Dua edin, dua alın, dualaşın. Varsa gönlünüzde kırgın olduğunuz kimseler, onları affedin. Uzaktan sizin affettiğinizin Sesini duysunlar, hissetsinler. Bu enerji karşısında onlar da sizi affetsinler. İnsanoğlu farkında olmadan inciniyor, farkında olmadan da incitiyor. Olabilir. Kaç tane karaktere, kaç tane duyguya, kaç tane yoğunluğa karşı insan mücadele veriyor. Birisi çok konuşmayı, birisi az konuşmayı, birisi çok yemeyi, birisi az yemeyi seviyor. Birisi çok gezmeyi, birisi de gezmemeyi seviyor. Hepimiz aynı anda aynı şeyi seviyor, aynı şeyden nefret ediyor olsaydık bu dünyada herkes aynı yere giderdi ve çok büyük bir kaos olurdu. Onun için bütün farklılıklarımız aslında bizim zenginliklerimizdir. Ramazan-ı Şerif'te zengin fakir olmasaydı, hepimiz zengin olsaydık paylaşma ruhunu neyle tatmin edecektik? Allah Teala bu nimetleri bize paylaşalım. Paylaşma ruhuyla birbirimizi tamamlayalım ve bu ibadet mesuliyetiyle güzelliklere nail olalım diye bu mesuliyetleri bize lütfediyor. Yoksa herkesi çok kısa bir süre içerisinde maddi manevi zenginliğin içerisinde Allah Teala bir şekilde ulaştırır. Ardından hiçbirimizle muhatap kılmazdı. Peki o zaman alma, verme, paylaşma duygusunu kimle paylaşacaktık? Kiminle yapabilecektik? Onun için içinde bulunduğumuz eksik, zor durumlar aslında insanlığımızı bize hatırlatacak. Vererek büyüme, vererek başkalarının halinden anlama, onların da kardeşimiz olduğunu, üzerimizde hakkı olduğunu bilerek vermek. Zekat, fakirin, ihtiyaç sahibinin, zenginin, mal sahibinin, imkanı yerinde olanların üzerindeki hakkıdır. O zaman biz başkalarına verdiğimizde Allah Teala'nın bize lütfettiği nimetten, zenginlikten başkalarına vermek üzere verdiği şeyi veriyoruz. Aslında bizim olan bir şeyi vermiyoruz. Emaneten bizde olan bir şeyi biz Allah Teala'nın emri yerine gelsin, insanların sıkıntıları bertaraf olsun düşüncesiyle veriyoruz. Bir de ne der büyükler? Veriyorsan zenginsin, verebildiğin kadar zenginsin. Hayrul mali ma unfika fi sebilillah. Malın en hayırlısı Allah yolunda harcananıdır. Allah yolunda verilenidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne büyük nimet, ne büyük devlet verebilmek. Allah verenlerden olmayı nasip eylesin. İkram edenlerden olmayı nasip eylesin. İkram edene men ekrame ukrime. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü. İkram edene Allah Teala da ikram eder. İkram edebiliyor muyuz? İkram ehli miyiz? Öyleysek ne mutlu bize. İnşallah öyleyizdir. Allah Teala bu duygu, bu düşüncelerle bizleri inşallah var eylesin. Biz aciz ve naciz kulların dualarımızı en yüce makama, her şeyin sahibine İnşallah armağan edeceğiz. O da bize sağlık, sıhhat, afiyeti lütfedecek. İftar öncesi sizlerle bu sohbeti, muhabbeti yapmak ve manevi hali yaşamak istedik. Allah niyetlerimizi kabul eylesin. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.